Bugün bin sekiz yüz ellilerde meydana gelen bir olayı izlemek için İngiltere'deyiz. Bu yüzden on dokuzuncu yüzyıl Londra'sına giderken arkanıza yaslanın. Frederick Manning bin sekiz yüz on dokuzda Taunton'da doğdu. Fred okuldan ayrıldığında bir demiryolu işçisi olarak iş buldu ve birkaç yıl sonra bekçiliğe terfi etti ve Londra'da görevlendirildi. Babası bin sekiz yüz kırk beşte öldü ve mal varlığını Fred'in annesine bıraktı. Marie Manning, İsviçre'nin Lozan kentinde doğdu. bin sekiz yüz yirmi birde o gençken ailesi öldü ve Marie fakir bir hayat yaşadı. İngiltere'de ev hizmetine girdi. İlk işvereni Lady Anne Pollock'tu. Milletvekili Sir Lawrence'in karısı Lady Anne son derece zengindi. Büyük ve güzel bir evde aristokrasinin bir parçasıydı. on dokuzuncu yüzyılın ortalarında mobilyalar ve ona ait her şeyi vardı. Lady Anne çok zengin, lüks evde yaşayan bir kadındı. Marie, lüksün zevkini tatmaya başladı ve İsviçre'deki yoksul hayatına geri dönme düşüncesinden korktu. bin sekiz yüz kırk altı yılında Londra'ya taşındı. Sutherland Düşesi'nin kızı Lady Blantyre'nin evinde çalıştı. Evin adı Stratford eviydi ve şehrin batı ucundaydı. Burası başkentin en büyük malikanelerinden biriydi ve Kraliçe Victoria eve sık sık ziyarete gelirdi. Lady Bantry ondan Fransa'ya yaptığı bir gezide kendisine eşlik etmesini istedi. Teknede Mary, Patrick O'Connor ile tanıştı. Ondan yirmi yaş büyüktü ama iyi anlaşıyor gibiydiler. Patrick, Londra rıhtımlarında gümrük memuru olarak çalışıyordu. Mary'nin Patrick ile tanışmasından kısa bir süre sonra Mary, Fred ile tanıştı ve çıkmaya başladılar. Fred ondan sadece iki yaş büyüktü ve Mary hem Fred'i hem de Patrick'in onunla ilgilendiği için kendini şanslı hissediyordu. Her iki adam da Mary'e evlenme teklif etti. Mary, onun sorunu hangisinin daha iyi koca olacağına ve hangisinin daha fazla paraya sahip olacağına karar vermekti. Fred onunla aynı yaştaydı ve daha zayıf karakterdi. Patrick çok daha yaşlıydı ve aynı zamanda ağır bir içiciydi. Fred, Mary'e yakında bir miras yoluyla para kazanacağına söz verdi. Oysa Patrick zaten iyi durumda görünüyordu. Ve Mary'e yabancı demiryolu hisselerine büyük miktarda para yatırdığını söylemişti. Olayda Fred günü kazandı ve çift Mayıs bin sekiz yüz kırk yedide Saint James Kilisesi'nde evlendi. Bay Manning geçmişinde demiryolunda çalışmıştı. Ancak birkaç soyguna karıştığı şüphesiyle işinden kovuldu.
Londra'nın bir şehrinde oldukça şık bir evi karşılayabildiler. Ancak Mary, Fred'in vaat edilen mirası almayacağını şimdiye kadar anlamıştı. Hala Patrick ile iletişim halindeydi ve muhtemelen Fred'in görünürdeki rızasıyla onunla bir ilişkisi vardı. Patrick zaman zaman evlerine gider, akşam yemeği için onlara katılırdı. Aralarındaki ilişki devam ediyordu. Zamanla Mary yanlış adamla evlendiğini hissetti. Ancak Patrick'in şahsı olmasa bile parasını almaya kararlıydı ve onu öldürmek için bir plan yaptı. Biraz sönmemiş kireç ve bir kürek satın aldı ve sekiz Ağustos bin sekiz yüz kırk dokuzda Patrick akşam yemeğine gitti. Usulüne uygun olarak geldi ama yanında Mary'nin planını bozan bir arkadaş getirmişti. Bu yüzden ertesi akşam onu tekrar davet etti ve birbirleriyle daha yakın olabilmeleri için yalnız gelmesini söyledi. Ertesi akşam geldiğinde Mary akşam yemeğinden önce Patrick'e ellerini yıkamasını söyledi ve bunu yapmak için lavabonun önünde dururken onu tabancayla kafasından vurdu. Ancak kurşun yarası onu öldürmedi ve Fred zavallı Bay Patrick'i bir keski levye ile kafasına vurarak bitirdi. İkisi daha sonra cesedi mutfak kaldırım taşlarının altındaki önceden kazılmış bir mezara gömdüler ve üzerini bol miktarda sönmemiş kireçle kapladılar. Ertesi gün Mary, Patrick'in pansiyonuna gitti ve odalarına girmeyi başardı ve burada sistematik olarak eşyalarını karıştırdı ve hisse senetleri dahil değerli her şeyi aldı. Ertesi gün gözden kaçırdığı bir şey olup olmadığını görmek için tekrar ziyaret etti. Patrick meslektaşlarına Mary'nin evinde yemek yediğini anlatmıştı. Patrick'in meslektaşları onu aramak için Mary'nin evlerine geldi. Fred ve Mary Manning fena bir korkuya kapıldı. Mary sekizinde onlarla yemek yediğini itiraf etti. Ancak o zamandan beri onu gördüğünü yalanladı. Çift adamların aslında dedektif olduğundan şüphelendiler. Bu yüzden hemen Londra'dan ayrılmaya karar verdiler. Mary, Fred'i mobilyalarını satması için gönderdi ve o gider gitmez taşıyabileceği değerli her şeyi topladı. Onu Edinburgh'a giden bir trene bineceği King's Cross tren istasyonuna götürmesi için bir taksi emretti. Ve Fred de ülkeyi terk etmeye karar verdi. Gemiyle Jersey'ye gitti. Patrick O'Connor'ın meslektaşları bu zamana kadar polise onun kaybolduğunu bildirmiş ve Manning'ler hakkındaki şüphelerini dile getirmişlerdi. Polis onları ziyaret etmeye karar verdi ve binada kapsamlı bir arama yaptıktan sonra mutfaktaki iki kaldırım taşı arasındaki harcın hala nemli olduğunu fark etti. Kaldırım taşları kaldırıldı ve Bay O'Connor'ın hırpalanmış ve kanlı bedeni ortaya çıktı.
Manning'leri bulmak için şimdi bir insan avı başlatıldı. Mary'yi istasyona götüren taksici öne çıktı ve onu King's Cross'a götürmeden önce onu bir istasyona nasıl götürdüğünü ve iki sandık bıraktığını anlattı. Soruşturmadan sorumlu olan Scotland Yard baş müfettiş Haynes, Mary'nin Edinburgh için bir bilet aldığını öğrendi ve bilgiyi İskoç meslektaşlarına telgrafla gönderdi. Kısa süre sonra Mary yakalandı. Usulüne uygun olarak Londra'ya geri getirildi ve Patrick'i öldürmekle suçlandı. Fred bir hafta sonra onu Londra'da tanıyan ve cinayeti gazetelerde okumuş olan bir adam tarafından görüldüğü Jersey'de tutuklandı. Adam Londra'ya döndüğünde polise gitti ve bir Scotland Yard dedektifi olan Çavuş Langley, Manning'i tanıdığı için tutuklamayı yapması için gönderildi. Fred, yirmi bir Ağustos'ta yatağında uyurken bulundu. Gözaltına alındığında polise Patrick'i vuranın Mary olduğunu söyledi. Ayrıca polise "Patrick'ten hiç hoşlanmadım. Bu yüzden yırtıcı bir keskiyle kafasına vurdum" dedi. Londra'ya geri getirildi ve cinayetle suçlandı. Görünüşe göre Mary'nin amacı tamamen açgözlülüktü. Patrick'le cinsel ilişkisi olduğu halde gerçekten sadece onun parasıyla ve çabuk para kazanmayla ilgileniyordu. Fred, kıskançlıktan Patrick'e komplo kurup kurmadığı veya Patrick Mary'e olan ilgisi için rakibi olarak gördüğü için mi Patrick'i öldürdüğü bilinmiyor. O zamanlar cinayete teşebbüs hala büyük bir suçtu ve en azından Mary'nin ve büyük olasılıkla ikisinin de sırf Bay O'Connor'ı öldürmeye çalıştıkları için asılması muhtemeldi. Bu yüzden tespit edilmekten kurtulma umuduyla onu öldürmek ve cesedi olabildiğince çabuk elden çıkarmak açıkça daha iyiydi. yirmi beş Ekim Perşembe günü ikisi de duruşmaya kadar hapishaneye gönderildiler. Her ikisi de avukat tarafından temsil edildi ve ilgili avukatlar cinayetin sorumluluğunu müvekkillerinden diğerinin müvekkillerine aktarmaya çalıştı. Görünüşe göre hem Fred hem de Mary birbirlerinin sorumluluğunu üstlenmesini bekliyordu. Ama ikisi de yapmıyordu. Duruşmanın sonunda jürinin ikisini de suçlu bulması kırk beş dakika sürdü. Mary duruşma sırasında gösterdiği soğukkanlılığını kaybetti ve jüriye "Bana ormanın vahşi bir hayvanı gibi davrandınız" diye bağırdı. İkisi de infazı beklemek için tekrardan hapishaneye gönderildi. Görünüşe göre Mary kendisine eşlik eden gardiyanlara mahkemedeki performansını nasıl beğendiklerini sormuş.
Bu zamana kadar infazlar normalde ceza verildikten üç açık pazar günü gerçekleştirildi ve Manning'ler mahkum edilen hücrelerde iki haftadan biraz fazla kalacaktı. Daha önce başka bir mahkum kendini asmıştı. Bu yüzden Marie yirmi dört saat korunma altındaydı. İntihar riski olarak görüldü ve tiksindirecek şekilde hücrede onunla yatan üç gardiyan tarafından korundu. Onları sahte bir güvenlik duygusuna kaptırmayı başardı ve tırnaklarının uzamasına izin verdi. Onlar uyurken kendi elleriyle kendini boğmaya ve nefes borusunu delmeye çalıştı. Ve onu durdurmak için üç kadının ortak çabası gerekti. Marie hücresinde Lady Blantyre'nin hizmetkarı olarak tanıştığı Kraliçe Victoria'ya mektup yazdı. Kraliçe Victoria okuduktan sonra talebi reddetti. Ayrıca Mary'nin idam edilmeyi beklerken Fred'e yazdığı ve Patrick'in ölümünün tek suçunu üstlenmesi için onu teşvik ettiği söyleniyor. Bunu yapmayı Fred reddetti. Marie siyah saten bir elbise giymişti. Sonunda saat dokuzu vurdu ve kısa bir süre sonra korkuyu yaşadı. Hapishane çatısının doğu ucunda duran kare bir tuğla parçasının iç tarafındaki küçük bir kapıdan çıktı. İskeleye yaklaştığında yüzünü insanlara çevirerek döndü. İpler kollarını bağlamak için bağlandığında büyük doğal gücü bir an için onu terk etti ve neredeyse bayılacaktı. Cebinden siyah bir ipek mendil çıkardı ve bununla gözlerinin bağlanmasını istedi. Bu isteği kabul edildi. Yüz hatlarını halkın bakışlarından saklamak istiyordu. Bu sırada cellat beyaz takkeyi başının üzerine çekip ölümcül ipi ayarlamaya devam etti. Cellat daha sonra gece takkesini kadın mahkumun kafasına geçirdi. Cellat bir anda sürgüyü çekti. Yasanın hükmü yerine geldi. Fred neredeyse hiç mücadele etmeden öldü. Marie ise kıvranıyordu. Her mahkumda yapıldığı gibi bedenleri bir saat asılı kaldı. Daha sonra cesetleri hapishanenin mezarına gömüldü. Onlar idam edilirken insanlar şapka veya kasket kaldırmadı. O zamanlar neredeyse çok iyi vakit geçirmişlerdi. Böylece bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda buluşmak umuduyla hoşça ve dostça kalın.